Gel gel, arkana düşen ilk bilye hazır. Hakan durma, kürünü alacağım seni. Gel bir dönme dönme kanka, onu kaldım. Bari topla bir toparla.
Oğlum ben
Kanka dön arkana Eko hazır. Vur sonra yeter bir türlü. Ben tekne aldım, ben seni öldürmeyeceğim.
Ben kaydım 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 kaydım.
Tekne aldım dön. En soldaki var bile aynı anda bile. Tabii efendim sağlam vur.
Koşu var mı?
Çık on kal. En arkada kür deve ata perez. Üst sağ deve süper.
Kür.
Sağlam vur onu git vur. Bendeler. Tersi des hazır. Kes onu.
Bir şey olmaz ya.
Arkandaki var Malis sağda aynı anda vur. Yaklaş vur. Çabuk vur.
Bir amına satayım.
En arkada Pires. Mage'ye hamle yapıyoruz. Koş Ercan koş. Ercan koş. Ercan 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 hadi hazır. Bili no, koş.
Yo, kapandılar kapandılar.
DB vur aynı anda. Hayır patla. Eko bir hazır. Vur. Sonra ileri sür. Vura vura.
Geliyorum sana gel gel.
Süre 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 süre. Ercan sen koş Ercan.
Güzel.
Bak ne diyorum sana.
Milli
Senin yani orada atak yapmanın bir anlamı yok.
satacağım
Git. Yok kanka.
Tamam.
Yani sen sadece kritikten bile yap ya. Gerek yok. Ercan'a des tut. Bekle. Hazır.
Bu Malis ileride geri gelmeyecek.
Bekle yaklaş. Gir içine korkma. Gir DB. DB'li atla vur. Patla ona patla.
Yok, yok, yok.
Kürünü aldım ben onu. Life it bas. Kürünü aldım koş. Tam içindekini kes. En sağ en sağ. Tam şimdi sağına koş. Sağına koş. Gel sağına gel. Gel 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 gel. Bu arada bavul yanıyor ya. Bavuldan çıkmaya gerek. En sona bir Gürkan sola.
Evet.
Kualiteleri hazır. Atmadan iptal en sağına gel. Öndeki soldaki var. Tek at hemen. Birliği soldaki tam. Kör müsünüz? Soldakine tek at kanka.
No, no.
İleri koş en ileri Blink Gürkan birliği hazır. Attı vur Eko. Sonra Z tar oraya. Tara tara git. Tara tara git. Çok iyisiniz. En sol gelecek kule.
Ben biraz dedim.
Ön devam et. İçin.
Bir tane daha.
Tam devam et. Gel oraya bir daha blink yapıyoruz. Gürkan gel. Gel gel gel. Haydi, normal Eko ile patlamazlar. Yürü. Bak en sağına atlayacaksın.
Melis tarafı.
Çaktım en sağına blink hazır. Atla vur Eko. Tara oraya. Tara tara. Şimdi bavula gir. Orayı kes. Tamam çok iyisin.
Kırma sabah.
İçindeki magi malisi at diyeme o körü. Birliği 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 tutun.
O 8.
Onu kes. Kanka kes onu gelsene benimle gel. İçindeki sinek.
Okçulara
On kalmam tut. Durma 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 durma. Arkamda Hakan Gümüş. Onu bırak bileme.
Süper.
Tek Cengiz. En sağ debata Peres. Bir anda çevir kafanı. Des hazır. Onu kes evet onu kes sen onu kes. O çocuğu kes. Şivası kes malisi. Bak Ercan magilere koş. İleri ileri bak. Onların topuna doğru.
Kan çıksana.
Sen ileri koş Eko hazır. Vur onlara vur Eko yıkılacaklar.
Evet. Murat'tan.
John des açık des aç. Çok iyisiniz lan. Gel gel. On kaldım.
Biraz da sabah.
Ben vurmadım ya.
Gel tamam.
Deste girdim.
Benle gel. Kanka bavula gelsene. Bavula gel benimle.
öldüğünü görmedim ki.
Gel gel.
Irkçı değiştirdin amına koyayım. Kaç yaşında
Gel gel.
Sol çıktığımız gibi sol.
En sol en sol evet evet Gürkan Blink.
Bir link yok.
Tamam koş Gürkan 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 koş.
Kule yok, kule yok. Evet.
Oğuz'a des hazır. Atla vur Eko. Sonra temizle. Yer yer.
Adam şey kaçtı ki.
Evet evet temizle içine bir.
Tek mage gel solunda solunda mage.
Tar tar. Onu kes lütfen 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 de böyle aynı anda vur. Bir attım.
Çocuk hero
42
Hemen crack
çıkardı amına koyayım.
kes 42 kes.
ile gel vereyim.
AK.
Arkana dön arkana dön.
Yok. Nickini hatta ay.
Niko bak neyse.
Tamam yap sıkıntı yok.
Kirlendi lan.
Evet beni gör beni gör beni gör. Beni gör gel.
Ben taştan dönüyorum, dikkat edin.
Gel bana des hazır. At desini koşar mısın?
Takılmayın beyler.
At desini koş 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 sıkıntı yok koş.
10K'yı alırsın
Arkadayım.
Bir şeyim yok. Koş sen koş. En sonunda PS ile aynı anda. Sağdan vur.
Arka mele geliyor.
Bir linkim var.
Kes onu kes onu kes. En sağda eli kalkan peri.
Ayık olun.
Süper aynen. Lucifer aynen vur. Vur onu.
Kür geldi.
Kes onu. Eko hazır. Vur sonra Z tara.
Nihat Magelere bir linkim var.
Yok yok dur Eko vurdurdum. Z tara bana.
Arka mele geliyor.
Tamam.
Dön arkana meleğe.
Yaptım onu.
Dön, düz koş düz koş düz koş.
Yaptım onu.
Sağ.
İki parti mage geldi. Ona gör.
On aldım düz koş.
Gür.
Sen alacağım 10 kana. Gürkan düz koş.
Bak bot bana gördün mü?
Bot at. İleri koş sen. Savaştım ileri koş ileri koş ileri koş ölmeyeceksin. Ercan koş sana des attıracağım ileri. Sen koş ki adam tepeye durmuyor.
Bırak.
Ercan'a des atın siz koşun bir. Ercan des at.
Çek
Hakan
Ako'yu çek.
çek.
tekini aldım öldürmeyeceğim onu. Koş. Benle gel benle gel atacağız. Gel sen gel.
Kalmayacak şunlar. Niye?
Savaşçım bir tur.
Gel diyorsun da.
Ya tam bir geri gelsene.
Bunu attım.
Bana gel bir daha gel. Gitme oraya gitme. Gitme oraya gel. Gel. Arkana Eko hazır. Gel bir. Bak Mageleri Blink Gürkan. Dön. Mageleri Blink hazır.
Tek tek gör.
Atla vur Eko.
10 yok ama attım.
Oraya git oraya git oraya git.
Oğlum attım onu.
Oğlum oraya git oraya git oraya git oraya koş.
Hayır ya.
On kaldım koş.
Süperman içtim herhalde.
Koş oraya koş durmayacağım. Çok iyisin lan Gürkan.
Tek kürümü attım ben.
Şu an Nihat.
Koş deyince. Şimdi koş şimdi koş şimdi koş. Blink hazır. Koş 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 hazır. Atla vur Eko.
Boom.
Dön şimdi solunu tara. Şimdi solunu tara. Solunu tara. Savaşın bir tur.
Kür atacağım, Eko atacak size. Bir daha vurdum Mageni
Tara ya vuramaz vuramaz.
Arka mele Nihat.
at. 10 kaldım.
Geri gel geri gel. Bana des bana des. Geri gel geri gel. Bir nova yeme bir nova yeme. On kaldım. Desini harcama diyorum o yüzden.
Çıkın ben. Çıkın ben.
Bana des hazır. Kür al bir. Des hazır.
Attıracağım sen attır.
Atla vur soluma Eko. Meleğe vur meleğe vur. 90 mermi tur. Kafamı tara kafamı tara. Birliği kes birliği kes birliği kes birliği kes dedim ya.
Mageler vuracak sağdan Niko.
Nihat.
Dön, çek geri iptal iptal.
Çekiyorum kıpırdama Nihat. Çekiyorum kıpırdama.
Gürkan Gürkan yap. Gürkan yap.
Çekiyorum kıpırdama.
Dön sen Eko hazır. Şamarı des at vur. Şamarı des at vur Eko.
10 attım.
Şamarı des at vur.
10 yok, 10 yok net.
Vur vur.
10 aldım.
On kaldım aldım öldürmeyeceğim.
10.
Oğlum suyu da
Çok iyisin oğlum.
Kafanı tara kafanı tara savaşım.
kimse attırmaz sana da.
Kanka girecek geri gel. Oğlum ben çıkacaktım oraya da bak.
Çık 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 çık.
Oğlum adamlar görmedi bile.
Geri gelsene kanka. Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel.
Fulledim bıraktı.
Toparla arkanı ilk gelen bilemem bilim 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 vur. Dön arkana düşen hemen sağlık var sağlam zaten.
Bir daha düştü. Joret. Malisi var.
Benle gel benle gel des bende kal. Kanka şu desini patır kütür atmasana.
Şimdi
Des atacağım zaman des yok deme bana ya. Gel bana. İçinde taraya taraya gel taraya taraya gel bak.
Bıraktım Niko.
Kürden sonra des hazır.
10 attım.
Gel gel. Geç işte des hazır. Atla vur sağına Eko.
Bak.
Sağ.
Sağ
En sana vur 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 vur. Yıkılacaklar vur. On kal.
10 yok ki ama.
Aldım aldım. Çık geri iptal. Kalkan gel kalkan gel. İkinciyi alırsın.
Kim bıraktım Niko?
Gel geri gel ölme bak daha gel. Tekne alacağım şamarım bana san. Ama gel lan 10K yetişmiyor. Neredesin çark? Tekne aldım. Durma durma durma. Geri gel geri gel geri gel. DB Maris'im ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Sen öleceğim, ben attım ben attım.
Dur Gürkan çek.
Ako seni alacağım Z'den.
Bir kürünü attım sana sana.
Arkanı çek Hakan durursam ölürüm ben. Durmuyorum o yüzden. Arkana
Attım.
Ako çektim.
Eko hazır. Dön vur Eko yeter çabuk. 10 kaldım ben bir tur.
Nihat çektim kana attım Nihat.
Aldım 10 aldım 10 10 İleri koş ileri koş.
Çekin dikkat edin beyler.
Taraya taraya git taraya taraya git kaçma korkma.
Çok iyi.
De bile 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 vur taraya taraya.
Hadi saldım.
Hiç sanmıyorum dikkat et.
Hemen bir daha bile bile koş. İleri sür ileri sür. Bak Gürkan bir linkin varsa infola bana. Bir link hazır.
Yok kanka yok yok.
Çık geri iptal 10 kaldım. Geri gel.
Bot attım ya.
Bana aldım sen. Hayır iptal kanka. Bir... Bende kal.
Öyle atıyorum.
Gel şimdi. Bir linke kaç saniye?
Bak pot bas pot bas.
Hayır.
Bana bir linkin dönünce infola kanka. Dön Tony Montana develi.
Pot bas.
Sağlam dön dön. Sürsen ileri sür.
Gemal'i attım şelliyi.
Oğuz yılanlayacağım bak ileri. Oğuz sen.
Abi ya.
Revancı kes revancı kes. Bir, sağda solda takılsana sen o kadar şey yapma.
Soş aynen.
Arkasına yılan yap sen yılan yap yap yılan yap yap sağ.
Hayır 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 hayır. Kaç ileri düştü kaç.
Evet evet Oğuz şimdi Oğuz koş.
Kaç.
Oğuz'a des hazır.
Evet hazır.
Atla vur sağ Neko.
10 attım Niko.
Tor düşüyor oraya 10 kaldım bir daha.
Yemin ederim attım ya. Size desteklerse.
Hadi des at şimdi tam tara içini tara çok iyisin. Tara geri gel. Birliği kes birliği kes birliği kes birliği kes birliği kes.
Düştüler mi?
Düşmedi.
Nereye
Birliği kes.
Attım.
değil bir adam?
Birliği kes birliği kes. Kes şunu.
Düştü mü düşmedi mi anlamadım ki.
Dön tamam dön arkana arkana birliği vur birliği gel.
Stop Malisi Böyle.
Nihat bir linkim.
Toparla kanka toparla sen toparla bekliyorum toparla.
Aldım evet. Attım. Attım ben de.
10 kaldım Oğuz gelsen bana. Gel durma gel çekilen durma. En son ilk gelen ben dönmediğim için birliği vur birliği.
At at at.
En son döndüm bak gelir kapsan buraya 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 tara. Tara buraya torsuz tara. En son pres kür atan biri süperle vur sağlam vur. Kes onu sağlam kes. Sonra hemen Z'den tara kes. Bana des hazır. Beni bana des hazır.
Sakin çıkıyor. Evet gördüm hazırını.
Küren sonra des hazır. At deseni vur soluma Eko. Git en soluma vur.
Attım ya. Double değilsin lan.
E şimdi dön birliği kes. Birliği kafanı kes. Arkandaki var. Tekrar birliği. <laughs> Ya oğlum yani arkamda.
Arka mele Nihat.
Evet Gürkan Blink Botman'ı Blink Botman hazır. Soluna oynuyor.
Solo oyna.
Soluna oynuyormuş gibi tırnaksız debeli. En sana çık geri iptal geri gel geri gel.
Kör atacak o.
Ölme bak.
Kür spamlıyorum. Dikkat et.
Ben yemedim.
Kür spamlıyorum.
Bekle bekle körüz biz. Şimdi dön Blink hazır. Buraya oyna.
Hayır yaptım.
Magelera. Dön meleği kes.
Meleği eski Meleği spamlıyorum.
Birliği kes. Birliği kes. En son tırnaksız debeli aynı anda vur.
En soldaki Meleği.
Çi pencere, çi
İki.
Vur vur. On
pencere, çi pencere.
Şuna al.
kalın bana sal bana sal. Elim.
Mele kör.
Evet. Kaçtım bak.
Bunları da bak. Kuleye normal git bak. Şunları da koş. Önüne normal koş. Önüne normal koş. Normal koş. Eko hazır.
Evet.
Vur. Bir tane vur koş. Tarama.
Çok dağıldılar.
Tara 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 tara. Evet geri iptal geri gel. Suya gel. Suya gel bak. Güya. Tor döndü gibi. Arkana dön şimdi. Koş arkana. Bekle bir link bekle. Koş koş normal tara git git.
Evet.
Aa vurdum.
İptal geri gel.
Oğlum
İptal geri gel. Geri gel. Desat geri gel. Şimdi tam çık tam çık tam çık.
Sana.
Form
Niye
Hakan sıkıştı.
atladılar.
koşuyorsun Niko? Gözünü seveyim ya.
Lan sıkıştırdım. Sen lonka sıkıştırdın. Manyak mısın ya?
Çekiyorum partiyi.
Tek mi aldın sanıyorsun orayı? Lan ne sıkıştırdın? Kekumsun ölecek parti zaten.
Niye alıyorsun diyorum. Zaten gelecek onlar.
Gel bana gel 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 gel.
Geliyor mu adam ya?
Dur.
Melete Z'de kaldım.
Partiyi topluyorum.
Dön arkaya bir tek kaldım. C4 C4 vur sağlam vur. Bir linkin var değil mi Gürkan?
Yaklaştım bir link.
Gürkan sonra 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 kule kule evet koş.
Tek.
Evet hazır.
Evet.
Atla buraya ko. Uzat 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 tara evet vur
Ucunda kalabilir.
Onu attım.
buraya ko vur tara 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 devam et.
Gitmedi o zaman.
10 kaldım bana sal öldürmeyeceğim. En sen tara.
Sana kür attım.
Dön arkana dön dön.
Evet cüceler cüceler cüceler.
Evet kes kes kes. Koş koş.
Taş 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 taş.
Evet, izledim ben.
Evet Oğuz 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 koş. Oğuz'a desaz koş Oğuz buraya değil.
Evet. Bir arkasına.
Bunları normal kes arkasına. En soluna en soluna Eko hazır vur.
Evet.
Onu aldım. Gelecek mi bilmiyorum.
Dön iptal desat şimdi geri gel.
Gelecek sağımızı al.
Desat gel kitim ki geri gel ölmeyeyim bak geri 10 kalın. Tamam şimdi o ECZ ben koş ben koştum gel.
960.
Gel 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 gel.
Her yer mage
10K
Fulledim, fulledim.
Gürkan
yerden ölüyorum yine bir yerde.
Hayır fulledim, hayır fulledim.
FR potu basın.
bana gel bana gel bana gel bana gel bana gel.
Bu PK'da FR potu basıyorlar.
Allah belanı.
Des hazır. At deseni en sol çaprazına Eko hazır. Git E hazır.
Oğlum çekilin ya, çekilin önümden ya.
Uzat vur. Oğlum Ice diyorsun bir infolayın ya. Oğlum şu ağzınız dediğiniz...
Ya uzakta çocuk amına koyayım.
Kankacığım Ice dedim de ki ben aldım İbo. Salak mısın ya? Niye konuşmuyorsun? Yani oraya tor atıp da zaten düşmüyor.
Arka sol abi niye?
Eko hazır. Vur.
Ağacın orası, ağacın orası böyle. Kurakiler. Tara tara en soldaki.
Yani amına koyayım yani boşuna herhalde koş demiyoruz. Yani atlayamayacağınızı biliyorum 5'e 5 zaten. Dön arkana kanka dönsen arkana. Dön bir dava dava tek aç şunu. Biraz hemen içinde legi süperle vur. Kür ata perit 3 saniye vur hemen tırnaksız vur.
Nihat geldiğimiz yol mageler burada.
Evet evet çaktım Gürkan yılan yapsan koş. Gürkan hadi des hazır.
Nihat koşuyorum. Hazır.
Atla koş Nova'ya döneceksen. Atla atla Gürkan'a koş. Sen dön bas yapın hadi oğlum kahraman olacaksınız hadi.
Sağdakine sıkım at vur, sıkım at, çizgiye sıkım at.
Hayır.
Tamam geçti.
Sudan belki.
Tamam dön oraya. Dön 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 suya bir link. Şamar koş şamar koş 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 şamara desat. Eko hazır. Vur sağına.
Oğlum sol
En sola şimdi ileri koş. Bir önüne bir daha koş. Bir daha koş. Bir önüne bak. Önün önün önün.
Evet.
Birle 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 önün önün.
Neresi?
Atacağım des.
Kanka dümdüz koşsanız var ya adamları zaten göreceksin. En sahne kulenin ağacın içi ağacın içi des hazır. At desi vursa araya köşeye. Vur Eko vur.
Donka.
On kaldım.
Bana atlattı.
Arkan sabla. Yani bana bir ileri at.
Kafan kör. Nihat bana oyna.
Tam birlik kes birlik kes birlik kes birlik kes. En son bir atmadım soldaki birlik kes. Soldaki birliğe dön.
Desin ben de ondan sonra. At.
At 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 yaptır Oğuz yaptır.
Haki solda solda bak solda.
Sola atladı.
TP'ye duracaktı zaten. Mecbur.
Tamam bir salsana Oğuz bırak toparlasın gel gel. Bana gel bana gel. Gel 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 gel.
Bir linkim var tek.
Tamam bekle bir tur.
Tek bir link.
Tamam en sana bana abi bir linksiz harca. Bir link Gürkan cüceleri hazır.
Evet.
Bekle koş koş koş. Dön bas yapacak hazır. Atla buraya ko.
Ya git.
Amına koy.
Z tara Z tara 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 içine soldaki tara bak sola da botmana doğru botmana doğru botman botman. Kes botmana doğru. Des bende kal.
Çıktı.
Beni gör beni gör bak. Des bende kal des hazır.
Çektim.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım.
Atla atla ileri atla atla Eneko hazır. Uzat bir tane Eko devam. Bir tane uzat devam et.
Bu hırta olsun ya.
İlerle. Arkana dön iptal. Arkana dön. Yani sen değilsen sıkıntı yok. Eğer sensen sonu sıkıntı bu arada söyleyeyim.
Kür hadi oyna ya.
Gel koş Eko des at Eko hazır. Vur sonra.
Onu attım çabuk vur.
Onka aldım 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 aldım. Çık geri iptal geri savaşım geri gel geri gel. Geri gel. Şimdi dön arkana biri.
İttifak savaşım var.
Bana des oğlum ne biçim server oldu ya.
Linkim var, bir linkim var. Nihat.
Gürkan gel Gürkan koş.
Yani bundan bahseden yok.
Ben Allah çarpsın böyle beklemiyordum böyle. Bekliyor muydunuz lan bu kadar olmasını bile vursana.
Evet,
Bak ileri bir Gürkan Gürkan koş Gürkan ileri kay.
Hayır kit dedim dur.
Sirius'taki herkes konuşarak.
En sarı biri hazır. Bana des hazır attı buraya kusana.
Elimi düşürdüm ya.
Atıyordum ya.
Elimi aldım ama onkayı aldım ama onkayı.
Oyna.
Gelmedi abi.
Dön birlik kes birlik kes birlik kes. Arkan biri dön bir anda. Arkan tar arkan tar. İptal bol geç iptal geri gel. On kaldım iptal. Ben de aldım. Sen alamayacağını biliyordum.